DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar arkadaşlar ve merhabalar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün yedi Haziran Cuma günündeyiz. Haftanın son videosunda karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aslında bu hafta içerisinde kurumsallar tarafından özellikle Bitcoin E T F'ine gelen alımların ardından da Bitcoin'de tekrardan güçlenme söz konusu oldu ve nihayetinde de yetmiş bir bin doların üzerindeki fiyatlamalar gerçekleşti. Ama henüz all time high seviyesi olan yetmiş üç bin dolar seviyelerine ulaşamadık. Ama bunun yanı sıra Ethereum tarafıyla alakalı da yine biz yükselmelere şahit olduk ama tekrardan bizim için önemli olan psikolojik direnç noktası olan dört bin doların üzerindeki bir fiyatlama henüz gerçekleşmedi ve bu E T F'lerin de etkisiyle bu E T F'in onaylanması, Ethereum E T F'inin daha doğrusu onaylanmasının da ardından dört bin dolarları aşamadık. Yani bu ne demek oluyor? Ethereum'da dört bin dolar önemli bir psikolojik direnç noktası haline gelmiş durumda. Bizim Ethereum tarafında özellikle dört bin doları aşmamız oldukça önemli. Bu da risk iştahını tetikleyecektir ve ardından Ethereum tarafında aslında, e, nasıl Bitcoin'de all time high seviyesi zirveler yenilendiyse daha doğrusu Ethereum'da da yeni bir zirve gelmesi beklenebilir ama bunun için Ethereum'un bin dolarlık bir üzerine koyması, bin dolarlık bir yükselme gerçekleştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra küresel piyasalarda bugün A B D tarafında gelecek olan istihdam verisi, tarım dışı istihdam, tarım dışı istihdam ve, e, işsizlik oranı aslında bizim için çok önemli ve, e, dün gün içerisinde de Avrupa bölgesi, bölgesinden, e, faiz kararını aldık. Ekonomik takvimimizde bunu inceliyor olacağız ama bugün gelecek olan tarım dışı istihdam verisi oldukça önemli. Çünkü kripto para piyasası ve genel piyasalar, küresel piyasalar şu an içerisinde A B D'den gelecek olan istihdam verilerine odaklanmış durumdalar arkadaşlar. E, dilerseniz öncelikle bir haftanın değerlendirmesini yapmak için aslında ekonomik takvime bir bakmak istiyorum. Ardından, e, kripto para piyasası ile alakalı son fiyatlamalar ve bunun yanı sıra da yine, e, emtialar, e, enstrümanlar, küresel bir geleneksel piyasalardaki enstrümanlar ve sonrasında aslında kripto para piyasası ile alakalı birkaç haber gelişmemiz var. Özellikle Ethereum'la ilgili. Bunların ardından teknik görünümle yayınımızı sonlandıralım, haftayı sonlandıralım istiyorum.
Dilerseniz hemen yayınımıza geçelim. Şimdi öncelikle pazartesi günü yurt içinde enflasyon geldi ve enflasyon oranı yüzde yetmiş beşlere ulaştı arkadaşlar. Çok yüksek bir oran olduğunu söylemiştik sizlere. Beklentiler yetmiş dört virgül seksen olması yönündeydi ancak e, Türkiye'de açıklanan enflasyon yetmiş beş virgül kırk beş olarak bizlere ulaştırıldı. Tabii ki bu TÜİK tarafından açıklanan bir veri. ENAG tarafından bambaşka bir veri açıklanabiliyor arkadaşlar. Ve hala faizimiz yüzde elli oranında yüksek bir şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani ekonomi anlamında biraz, e, vatandaş anlamında daha doğrusu zor günler yaşıyoruz. E, fiyat algımız hepimizin kırıldı. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Umarım önümüzdeki zamanlarda, önümüzdeki süreçlerde bu durum değişir. E, yeni ayın başlangıcıyla beraber zaten P M I'lar yani satın alma yöneticileri endeksi, yani satın alma müdürleri endeksi verilerini alacağız demiştik arkadaşlar. Bunun yanı sıra salı gününe bakacak olursak iş imkanları ve personel değişim oranı geldi ve çarşamba günü de özel sektör tarım dışı istihdam verisi açıklandı arkadaşlar. Bir önceki veri yüz seksen sekiz bin olması yönündeyken beklentiler yüz yetmiş üç bin gelmesi yönündeydi ve açıklanan veri ise yüz elli iki bine düşmüş oldu. Yani özel sektördeki istihdam gücü bir miktar zayıfladı arkadaşlar. Ee, yine P M I'lar vardı çarşamba günü. Bunun yanı sıra ham petrol stokları vardı arkadaşlar. Perşembe gününe odaklanacak da olursak, e, aslında bizim beklentilerimiz şu şekildeydi. E, Avrupa bölgesindeki faizin aslında iki yüz elli baz puanlık bir indirime gidilmesi yönünde bir beklentiye sahipken e, sabit bırakıldı arkadaşlar. E, Euro karşısında doların bir miktar daha güçlenmesini biz bekliyorduk. Ama bu beklentimiz gerçekleşmedi. Bir süre daha en azından bu ay içerisinde de, e, faiz tarafı Avrupa bölgesi, bölgesinde sabit bırakılmaya devam edildi arkadaşlar. E, çok özür dilerim. Yanlış söyledim. E, faiz kararı iki yüz elli baz puanlık bir geri çekilmeye, e, yani indirime gidildi arkadaşlar. Çok özür dilerim tekrardan. E, bunun yanı sıra da, e, beklentilere paralel bir şekilde açıklama gerçekleşti. E, bunun yanı sıra da Perşembe günü yine Avrupa, e, özür dilerim, e, A B D bölgesinde, Amerika'da daha doğrusu işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vardı ve bu ay içerisinde, geçtiğimiz ay içerisinde, hafta içerisinde daha doğrusu iki yüz yirmi bin olarak gelmesi yönünde bir beklentiye sahipken iki yüz yirmi dokuz bine yükselmiş oldu işsizlik maaşına başvuru yapan vatandaşlar özelinde. E, Cuma günü yani bugüne odaklanacak olursak arkadaşlar yaklaşık olarak bir buçuk saat sonrasında E, A B D bölgesinde ortalama saatlik kazançların yüzde sıfır virgül üçe yükselmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra tarım dışı istihdam verisinin Mayıs ayındaki beklentisi yüz seksen iki bine yükselmesi yönünde bir beklentiye sahip ve işsizlik oranı ise üç virgül dokuzda sabit kalması bekleniyor arkadaşlar. Burada zaten Merkez Bankası'nın faiz oranlarını görüyorsunuz. En yüksek Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olarak geçiyor. yüzde ellilik bir faize sahip arkadaşlar. Ee, diğerleri F E D mesela A B D tarafındaki yüzde beş virgül beş, e, beş virgül elli daha doğrusu. Avrupa bölgesi ise dört virgül yirmi beş oranında arkadaşlar. Yani, e, en yüksek bizim faizimiz gibi görünüyor. Dolar endeksine bakalım. Veri gelmeden önce, e, hatta birkaç saat öncesinde düşüş yönlü bir eğilim söz konusuydu. Ancak şu an içerisinde momentum var gibi duruyor arkadaşlar. yüz dört virgül on seviyesiyle birlikte. Şimdi borsalara bakalım isterseniz, ülkelerin borsalarına daha doğrusu. Borsa İstanbul tarafı bu haftaya güzel başlamadı. Güzel de devam etmiyor. Haftanın kapanışında negatif yapacak gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki bu A B D'den gelecek olan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı da aslında korele bir şekilde bizim borsamızı da etkileyecektir diye bir düşünüyorum arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafı hafta sonuna doğru yaklaşırken, haftanın kapatışına, kapanışına yaklaşırken daha doğrusu on bin yüz doksan bir puan seviyesinde neredeyse yüzde birlik bir değer kaybı söz konusu arkadaşlar. A B D endekslerinden Dow Jones endeksi dün sıfır virgül yirmilik bir artışla beraber otuz sekiz bin sekiz yüz seksen altı puan seviyesindeydi. S and P beş yüz ve Nasdaq endeksinde ise düşüşler hakimdi. S and P beş yüz beş bin üç yüz elli iki puan bandındaydı. E, Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on yedi bin yüz yetmiş puan bandındaydı arkadaşlar. Şimdi devam edelim e, emtialara. Emtialarda güzel yükselişler yaşandı bildiğiniz üzere. Hatta gümüş tarafı yirmi dokuz dolar seviyesine kadar bir gevşeme gerçekleştirdi. Ancak bugünkü zaman, yani günlük zaman dilimine bakacak olursak gümüşte yüzde üçün üzerinde bir değer kaybı söz konusu. Yani kar realizasyonları yaşanıyor diyebiliriz. Şu an içerisinde otuz virgül otuz sekiz seviyesinde arkadaşlar. Ons altın tarafı iki bin üç yüz otuz iki dolar bandına neredeyse yüzde ikilik bir, e, kayıplar yaşanıyor arkadaşlar ve gram altın tarafında da yine değer kaybı yaşanıyor diyebiliriz ve iki bin üç yüz kırk dokuz T L seviyesinde arkadaşlar. Şimdi kriptolara geçebiliriz diye düşünüyorum. Hatta bir sayfayı bence yenileyelim.
Evet, şimdi kripto paralara da bakacak olursak Total Market Cap'te günlük bazda aslında çok bir değişiklik olduğunu söyleyemem. iki nokta altmış dört trilyon dolar seviyesinde bir market hacmine sahibiz arkadaşlar. Bitcoin dominansı bir miktar geri çekilmiş durumda. Ethereum dominansı da sabit bırakılıyor. Şu an sabit kaldığını söyleyebilirim. Bitcoin dominansı elli üç nokta üç seviyesindeyken Ethereum dominansı ise on yedi nokta dört seviyesinde arkadaşlar ve korku açgözlülük endeksi ise yine altmış beş açgözlülük seviyesinde diyebiliriz arkadaşlar. Bitcoin'e bakalım, fiyatlamalara bakalım daha doğrusu. Bitcoin şu an içerisinde yetmiş bir bin üç yüz kırk sekiz dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Hem saatlikte hem günlükte hem de bir haftalık zaman dilimi içerisinde yeşillenen bir piyasa, yeşillenen bir mumla bizleri karşılıyor diyebiliriz. Bakalım haftanın son gününü, pazar günü gece yarısına doğru nasıl bir kapanış gerçekleştirecek ve yetmiş bin doların üzerindeki fiyatlamasını aslında sürdürecek mi? Bu da önümüzdeki haftaya nasıl başlayacağımızla alakalı, e, bize bir sinyal veriyor olacaktır diye düşünüyorum. Ethereum'a bakalım. Ethereum tarafı üç bin sekiz yüz dokuz dolar seviyesinde. Ethereum'da çok büyük bir momentum olmamakla beraber aslında yayının başında da söylemiş olduğum gibi dört bin dolarlık seviye bizim için hala kritik bir direnç noktası olarak çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. B N B'de yükselişler yaşandı. Solana tarafında her ne kadar saatlik ve hafta, e, saatlik ve yirmi dört saatlik zaman dilimi içerisinde düşüşler gerçekleşse de yine de haftalık bazda yükselişler devam ediyor. Bu kayıplar en azından nötrlenmemiş durumda yüz yetmiş bir dolar seviyesiyle birlikte. Ripple sıfır elli iki bandında, Dogecoin sıfır on altı bandında, Toncoin yedi virgül elli seviyesinde arkadaşlar. Cardano haftalık bazda, günlük bazda ve saatlik bazda yükseliş yaşayan kripto para, para birimlerinden bir tanesi sıfır kırk yedi seviyesiyle. Avalanche otuz altı dolar bandında arkadaşlar. Polkadot yedi nokta yirmi bir seviyesinde. Ee, aslında çok böyle, e, sabit bir şekilde yükselen ya da sabit bir şekilde düşen bir piyasa yok. Aslında biraz daha e, piyasanın nereye savrulduğu, nereye gittiği, e, birkaç saat sonra gelecek olan A B D'deki ekonomik göstergeden sonra oluşacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım, evet dedik A B D, yani kripto para piyasasının tüm gözü A B D'deki istihdam verilerini özellikle bekliyor arkadaşlar ve Bitcoin bu kadar yükselmişken aslında gelecek olan veri bir miktar düzeltme yönlü hareketlendirmeyi başarabilir gibi görünüyor. Arkadaşlar bu yükseliş devam edecek mi? Bakalım, e, enflasyon da zaten yüzde üçün altına düşecek mi? yüzde üç virgül beş olarak açıklanmıştı hatırlarsınız ki en son. Ama, e, F E D tarafındaki üstüne basa basa söylenilen, iki senedir neredeyse söylenilen hedef nokta yüzde iki oranındaki enflasyon beklentisi.
Ve ondan bir miktar uzaktalar. Ama bunun için e, sıkı para politikasına, e, şahinleşmeye devam edeceklerini göstermiş oldular bizlere diyelim. Şimdi devam edelim haber gelişmelerimize. E, F B I uyardı, yeni çıkan bu kripto para dolandırıcılığına dikkat edin. Evden başlamak için size aslında siz hani evinizden de kripto para kazanabilirsiniz, para kazanabilirsiniz gibi söylemler olabilir. E, ama başta da e, bir miktar işte kripto para birimi gönderin, sonra başlayın. İşte havuza bu kripto para birimlerini dolduralım, sonra size kat ve kat daha fazlasını dağıtalım gibi durumlarda yaşanabilir. Bunlara dikkat edelim diye bu haber gelişmesinde paylaşmış oldum arkadaşlar. Şimdi Ethereum E T F'leri onaylandı biliyorsunuz ki ama şu an içerisinde henüz listelenme gerçekleşmedi. Ethereum'un E T F tarihi ki bu E T F tarihinin netleşmesi de Ethereum tarafındaki yükselişleri tetikleyecek noktalardan bir tanesi olabilir. Ethereum E T F tarihi de, e, ihracatçılara yani kurumlara bağlı demiş S E C Başkanı Gary Gensler arkadaşlar. Bunu da kısaca sizlere söylemiş olalım. Ve bir, e, aslında analizle alakalı bir durum söz konusu. Ether iki bin otuz yılına kadar yirmi iki bin dolar seviyesine ulaşabilir. Böyle bir potansiyeli vardır demiş VanEck tarafındaki yöneticiler arkadaşlar. Biz de Ether'in, Ethereum'un daha doğrusu e, potansiyelinin çok fazla olduğunu biliyoruz. Evet, şu anda beklentiler söz konusu. Bu beklentiler karşılanmadı ama yine de Ether, e, en önemli altcoin olmaya devam edecek ve en azından proje sağlam, arkasındaki ekibi biliyoruz vesaire vesaire gibi durumlarda söz konusu. Ether'in aslında gücü tabii ki de tartışılamaz bir gerçek. Şimdi son olarak da, e, analizlere bakalım isterseniz. Bitcoin'de şu anda yetmiş bir bin dört yüz iki dolar seviyesinde olan, aslında dört yüz dolar seviyesinde olan bir direnç bölgesinin sınırındaki fiyatlama söz konusu. Nihayetinde aslında yetmiş üç bin dolarlar ve yetmiş üç bin yedi yüzler, sekiz yüzler bizlerle beraber olabilir ve, e, aslında gelecek olan veriye de bir korele bir şekilde de yine, e, yani Bitcoin tarafında yine bir yeni bir zirve denemesi gerçekleşebilir ama tam tersi bir durumda short işlemlerin açılmasıyla da beraber Bitcoin'de yetmiş bin doların kaybedilmesi altmış dokuz bin ve altmış altı bin sekiz yüz altmış seviyelerini bizlere getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ethereum'a bakalım. Ethereum çok böyle, e, momentum isteği olan bir kripto para birimi değil son zamanlar içerisinde. E, evet, bu E T F'lerin onaylanması bizi güzel etkiledi ama dört bin dolarlık seviyeleri biz gerçekleştiremedik ve üç bin sekiz yüzler biraz, e, aslında buradaki dar banda üç dokuz yüzle e, gördüğünüz gibi üç yedi yüzler, üç altı yüz elliler bandında biz biraz daha sıkışıp kaldık Ethereum tarafında. E, ya aşağı yönlü kırılacak ya yukarı yönlü kırılacak. Bunun için de Ethereum E T F'nin ne zaman listeleneceği ile alakalı tarihe ihtiyacımız var gibi duruyor. Toncoin'e bakalım. Toncoin yükselmelere devam ediyor. Zirvelere doyamıyor arkadaşlar. Toncoin tarafı en son bakalım. beş Haziran tarihinde yedi virgül seksen yedi seviyesine kadar yükseldi ve sonrasında tekrardan geri çekilerek aslında bize yedi dolarlara doğru bir geri çekilme gösterdi ve tekrardan denedi aslında yedi virgül ellilerin üzerinde ama buranın üzerinde kalıcılık sağlayamadı ve şu anda düşüşleri devam ediyor ki, e, çok büyük bir böyle alıcı isteği, alım isteği olmadığı için genel olarak piyasada da yedi dolarlara gevşeme gerçekleşebilir. Sonrasında altı virgül altmışlar dikkat edilmesi gereken seviyelerden bir tanesi. Render'a bakalım isterseniz. Render tarafında da aslında buradaki, e, dokuz virgül yetmiş beş seviyeleri bizim için oldukça önemli bir destek, majör bir destek noktası olarak çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve yönümüz bir miktar aşağı yönlü gibi duruyor. Arkadaşlar bunu da söylemekte fayda var. Eğer aşağı yönlü fiyatlamaların devam etmesi durumunda biz dokuz virgül yetmiş beşlere dikkat etmeliyiz ve sonrasında sekiz dolarlar, işte sekiz virgül yetmiş beşler bizim için önemli olacaktır ama öncelikle dokuz virgül yetmiş beşler aşağı yönlü kırılıyor mu? Kırılmıyorsa da tam tersi on virgül ellinin üzerinde kalıcılık sağlayabilecek mi ki on iki dolarları tekrardan konuşabilelim Render tarafında. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bizden bu kadar da bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yepyeni bir yayında görüşebilmek ümidiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.